Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni gündem haberleriyle her zaman gibi karşınızdayız. Hande Erçel kız kıza çıktığı yemek sonrası ayaküstü gazetecilerle sohbet etmiş. Güzel oyuncu geçmişini sildiriyor haberlerini, canını sıkılıyor haber yapıyorsunuz diyerek sitem etti. Ve Hande Erçel'in birbirinden güzel resimlerini sizlerle paylaşıyorum. Dün gece geceden kızlarla olan resimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hep takipte kalın. Hoşça kalın.